Merhaba arkadaşlar, ben Gülseren Birlik. Bugün sizleri çok güzel bir uygulamayla tanıştıracağım. Seterra uygulaması. Seterra uygulaması bizlerin harita eksikliklerini kapatabileceğimiz bir uygulama aslında. Bunu dilerseniz siz Play Store uygulamalarından da telefonlarınızın uygulamalarından da indirebiliyorsunuz. Dilerseniz Google arama motoru kısmına da Seterra diye yazdırdığınızda çıkan ilk sekmeye tıkladığınızda hemen karşınıza böyle bir ekran gelecektir. Bu ekran bizim asıl işimizi göreceğimiz ekrandır aslında. Tanıtayım sizlere bu ekranı biraz. Bu kısımda hemen arama motoru kısmı, bu kısımda hemen yanlışlık oldu. Hemen bu kısımda istediğinizi mesela Asya kıtasının hidrografyasını ya da Avrupa kıtasının ülkelerini aratmak istiyorsunuz. Direkt hemen aşağıya inip de aramaya gerek kalmıyor. Mesela direkt buradan aratabiliyorsunuz. Ya da istediğiniz var mı yok mu diye aratmak istediğinizde direkt buradan aratabiliyorsunuz. Gece modu var, Dark Night. Daha sonrasında ise şöyle en ufak mesela İstanbul'un ilçelerine kadar bile sizlere öğretiyor arkadaşlar. Şöyle Avrupa'nın mesela şehirleri, fiziki haritası, su kaynaklarına kadar hepsini sizlere öğretiyor. Bayrakları, başkentleri de dahil olmak üzere. Şöyle yavaş yavaş indiğimizde şöyle bakalım Afrika'nın ülkeleri bakalım. Fas demiş. Tıklıyoruz hemen Fas'a. Demokratik Kongo Cumhuriyeti diyor mesela. Tıklıyoruz hemen. Somali diyor. Hemen böyle sizlere ben böyle pratikleştirdiğim için tıklayıp tıklayıp yapabiliyorum. Ama siz ilkin öğrenmek istiyorsanız eğer sıfırdan başlayan birisi için söylüyorum. Hiçbirini bilmiyordur ve bu yüzden de aslında öncelikle yerlerini öğrenecekler. Şöyle hepsini göster sekmesine tıkladığımız zaman bizlere hepsinin yerini öğretiyor. Bunu ilk zamanlarda öncelikle göz aşinalığı olsun diye bu tarz çalışacağız. Daha sonrasında sizler bunu öğrendikten sonra burada hemen tekrar öğrenmek kısmına mesela sizler tıklayacaksınız. Acaba benim gerçekten hafızamda yerleştirdiğim yerler doğru mu? Bu sefer de ipuçları olmadan direkt tıklayarak öğreneceksiniz. Mesela Mısır direkt burada olduğunu biliyoruz. Ya da ne bileyim Nijer hemen burada olduğunu biliyoruz. Ardından ise birkaç tane seçim diyor mesela. Sana seçiyor bir yerleri, tamam mı? Burası neresi diyor. Sen direkt Demokratik Kongo Cumhuriyeti diye işaretliyorsun. Ardından ise bu arada arkadaşlar burada hemen alt kısmında size verilen ya da sizin seçtiğiniz alanın başkenti ve aynı zamanda da bayrağıyla birlikte ismiyle yazıyor zaten. Dilerseniz onlara da dikkat edebilirsiniz öğrenmek istiyorsanız eğer. Daha sonrasında tıklamak diyor. Atıyorum siz tıkladığınız zaman neyin nereye ait olduğunu bulabiliyorsunuz. Kenya demiş. Direkt bakalım Kenya nerede? Hemen Kenya'yı bulduk. Daha sonrasında bu tarz şeylerde adalar falan diyor. Hemen adalar kısımlarına tıkladığınız zaman bulabiliyorsunuz arkadaşlar.
Daha sonrasında burada hemen tıklamak diyor, sınırsız. Mesela istediğiniz kadar tıklayıp öğrenebiliyorsunuz. Belli bir seçim sayısı olmasını istemiyorsanız eğer. Zor kısmı mesela, zor olan kısımda nasıldır? Birkaç defa üst üste size aynı ülkeleri soruyor, karıştırtırıyor soruyor. Bu da sizin aslında biraz daha pratik yapıp daha da zorlaştırıyor sizlere. Ama öğretiyor. Açıkçası en iyi öğretenlerden birisi etiket geleceğim kısım dışında bir de bu aynı zamanda çok güzel öğretiyor. Buradan hemen etiket yerleştir diyor. Mesela ona da bir tıklayalım, gösterelim. Mesela neresi olabilir? Zambiya mı? Zimbabwe seçelim mesela. Tamam mı? Zimbabwe diyorsun. Direkt hemen tıklıyorsun, yerleştiriyorsun. Böyle. Ardından ise şöyle bayraklar var. Bayrakları yerleştirebiliyorsunuz. Yazarak da yapabiliyorsunuz aslında arkadaşlar. Yazarak da yapmayı da öğrenelim. Ne diyelim? Kamerun. Direkt hemen size gösterdi buranın neresi olduğunu. Nijerya. Bakın. Yazamadım mı acaba? Yazamadım diye de olabilir. Nijerya. Böyle arkadaşlar. Daha sonrasında aşağıda yine yazmak, otomatik tamamlama olarak diyor mesela. Siz yine atıyorum kendinizde buranın neresi olduğunu yazabiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Dilerseniz burada tekrar yeniden başlata da tıklayabiliyorsunuz. Şuradan ses efektlerini de kapatıp çevrenizdeki insanları rahatsız etmek istemiyorsanız bu kısma da tıklayabiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar, güzel bir uygulama tavsiye ederim açıkçası. Yani harita bilgilerinizi pekiştirmek amacıyla çok iyi, mükemmel bir uygulama açıkçası. Ben beğendim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki uygulamalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.